İnsanlık tarihi boyunca zenginliğe ulaşan herkesin ortak noktaları vardı. Bazıları sıfırdan zirveye çıktı. Bazıları elindeki fırsatları değerlendirdi. Ama içlerinden üç kişi çok farklı geçmişlerden gelip aynı üç sırrı uygulayarak servet sahibi oldu. Birinci ders, zenginler başlamadan önce düşünürler. Jeff Bezos'un stratejisi. 1994 yılında Jeff Bezos Wall Street'te çalışıyordu. Güzel maaşı, garantili bir işi vardı. Ama içini kemiren bir şey vardı. İnternet büyüyordu ve bu devrimi kaçırmak istemiyordu. Bir gün, eğer bugün başlamazsam 80 yaşına geldiğimde pişman olur muyum diye kendine sordu. Cevabı açıktı, evet. Bir gece eşine bütün hayatımızı değiştirecek bir karar vermek üzereyim dedi. Garantili işini bırakıp hiç kazanç getirmeyen bir projeye atıldı. Online kitap satışı. Ailesi endişeliydi. Kimse internetten kitap almaz dediler. Ama Jeff insanların henüz farkında olmadığı bir geleceği görmüştü. Bugün Amazon dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Ders: başlamadan önce düşün. Zengin insanlar risk almaz, hesaplanmış risk alır. Birinci ders, hata yapmaktan korkmayanlar kazanır. Elon Musk'ın stratejisi. Elon Musk gençken PayPal'ı kurdu ve milyoner oldu. Ama bununla yetinmedi. Tüm parasını uzay, elektrikli arabalar ve yapay zekaya yatırdı. 2008 yılında SpaceX'in ilk 3 roketi patladı. NASA ve medya dalga geçti. Çılgın bir milyarder parasını uzaya fırlatıyor. Ama Musk hata yapmaktan korkmadı. Dördüncü roketi başarıyla fırlattığında NASA milyon dolarlık yatırım yaptı. Bugün SpaceX uzay taşımacılığını devrimleştirdi. Tesla otomotiv endüstrisini değiştirdi. Ders: başarı hatalardan kaçanların değil, hatalarından öğrenenlerin elindedir. Üçüncü ders: zenginler her zaman öğrenir. Warren Buffett'in stratejisi. Warren Buffett 11 yaşında hisse senedi aldı ama servetini şansla kazanmadı. Her gün 500 sayfa okuyor. Finans, ekonomi, yatırım, hatta psikoloji, ne olursa olsun kendini geliştirmeyi bırakmıyor. Bugün 100 milyar dolardan fazla serveti var ama hala sabah erken kalkıp gazetelerini okuyor. Ders: bilgi zenginliğin en büyük gücüdür. Kendini geliştiren her zaman kazanır. Sonuç: bu üç kuralı uygulayanlar her zaman zengin oldu.